Diyeceğim kanka, beklesene.
Beni söndürecek smoke'unuz var mı?
Bana söndürdü şu an.
Şu an 3-0 arkasındayız. Vertigo normalde insanlar CT alıyor. Biz bu Team Liquid bizi sikmek için T aldılar. Çünkü bizim T side daha iyi CT side'dan. Ses açar mısın azıcık, tamam.
Beklesene biraz daha Engin.
Tamam, sonra orta gap şu an. Dikkat et.
Valla orta gap dedim, yemin ediyorum adamlar 3 kişi gidiyor oraya. <gasps>
Engin eli smoke atıp nade'ini bana versene bir. Bana nade'ini
Valla bu round var ya %100 Rus can kurtarıyor galiba bu round.
ver bir üzerime.
Flash var mı be?
Üzerime nade'ini ver.
Orta geri alacağım, var flash.
Geri al Jer. Kesin geri al Jer. Vallahi geri al.
Atıyor. Körüm.
Var A'da, A yok kanka.
Körüm körüm.
Oğlum çok o fake'i attılar ya bana. Ben orta alacaktım şu an, adamları vuracaktım arkadan. Gitti. PC'den ses aç kaptan. Ses çok az. Nasıl ses çok az ya? Bir deneyin şu an. Dene.
Körüm. Arkanıza flash attım.
Çıkan yok, çıkan yok.
Orta çıktı.
Gap bende.
Orta orta iki arkanızda.
Duyuyorum ya.
Körüm körüm.
Kanka.
Körüm. Arkanıza flash attım.
Çıkan yok.
Orta geri
Benim ölüşüme bir baksana. Ne komik değil mi bu?
alacağım, var flash.
Şey atıyor. Körüm.
Var A'da, A yok kanka.
Körüm körüm. Körüm. Arkanıza flash attım.
Çıkan
<laughs> Bu kim? Bu idiot kim amına koyayım? <laughs> Bu idiot kim? Mapın ortasında kör amına.
yok, çıkan yok.
Orta çıktı.
Gap bende.
Orta orta iki arkanızda.
Kapı öldü.
BT Mali.
Oğlum bu adamlar buranı nasıl satabilir ya?
Nice.
Çok oldu beyler. Bakın. Lütfen. Rica ediyorum ha.
Nice.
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 Tam bu A'daydı.
Mapı göremiyoruz ha, bekle. Beyler çok problem ya. Çok problem yaşıyoruz şu an. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Tamam galiba.
Gap'e flash at yine.
Nice!
Nice.
Helal can.
Bravo Can abi, harikasın.
Nice.
Yine biraz.
Süpersin Can.
Makine.
Makine!
2 A beyler, 2 A.
Oğlum. Döndüm A'ya. Süpersin Can.
Makine.
2 A
3-1'den 6-3'e geçtik. Demek ki orada bir küfürler, orada bir şeyler adminler koymadı. Aha, za. Bilmiyorum niye 6-3'e geçtik bilmiyorum.
beyler, 2 A.
Döndüm A'ya.
Döndüm.
İki rampa.
2 rampa çıkıyor şu an, çıkıyor.
Bakıyor.
Solda.
Bayağı iki tane net güzel attı. Can ben öldüm ama info veriyorum.
Solda.
Öyle flash attım, öyle flash attım, öyle flash.
Geçti çıktılar. Attım. Körüm.
Can söyleyemedi galiba. Ali diyecekti. Rime teşekkür ederim. Kesene bereket canım. 5 tane abonelik. Vay teşekkür ederim. Hani bize abonelik? Onur. Onur'a bir abonelik atın ya.
AP bana bakıyor.
B1.
Default önü bura orası.
Default.
Baba yapıyorum smoke'da ses.
Sandbags.
Right.
Sandbags. Çok vurdum ha adamlara.
Evet doğru diyor.
Yeterli.
Smoke gitti beyler, smoke gitti.
Smoke gitti.
Sembex öldü.
Lan adamlar hepsinden asist alıyorum.
Nice.
Nice oğlum.
Bir şey. Hepsinden asist aldım amına koyayım. Anladınız.
Eyvallah abi.
B oynamıyor.
Gutsi teşekkür ederim. Abonelik aldı. Tartonk teşekkür ederim.
2B.
Bir spawn'da adam.
Damar Cici.
Görmüyor musun orta şu an?
2B.
Bir spawn'da adam. Şeyde B tarafında adam.
What is Tradeit?
Huh?
Tradeit is a marketplace. So on Tradeit you can buy and trade your skins. As you can
Fakirlik bu beyler, ne yapayım yani? Fakirlik.
Öldü o. Nice.
Gibi öldü. Belli değil.
Bu eli nasıl aldık lan?
Bir spawn'da adam. Şeyde B tarafında adam.
Bura aldı galiba.
Öldü o.
Aa, bura iki tane vurdu.
Nice.
Gibi öldü. Belli değil.
Konektör A'da A'da.
C4 düştü B'de.
C4 bende.
Aa Sezgin, hoş geldin canım. Kritik anlarda bura soğukkanlı, sıfır stres.
Başladım. Geliyorum beni.
Buranın okey.
Ses ses ses.
Oradan mı geliyor?
Bu zaten.
Evet bura. B taraftan burada olamaz. Konektör
25.
Aa, bak adama info veriyor. Bura nereye bakıyor biliyor musunuz? Bak bak bak. Bak buz adama bakın bak.
Mı geliyor?
Buz adama.
Başladım.
Bak. Adam burada bak.
C4 düştü B'de.
C4 bende.
Bak. Adam burada. Bak bura nereye bakıyor? B bakıyor hala. Bak B bakıyor bak bak.
Geliyorum beni.
Bak hala B bakıyor. Bak.
Ses ses ses.
Bak radara bak.
Oradan mı geliyor?
Bilmiyorum.
Evet.
Evet bura.
Evet evet diyorum yani.
B taraftan burada olamaz.
O hala B lobi bakıyor yani. Adam B lobi olabilir ya. Teleport ediyor yani. Multidimension. Adam teleport etti saniyelik yani.
Konektör
25.
Yok smoke atıyorum.
Geldi.
Atladı.
Geldi burada.
Buz adam şimdi işini yapacak buz adam bura.
Bomba önünüze 15 saniye.
Pik yapacağım birazdan.
Tamam. Üstüne bakıyorum.
Aha. C4'ü alınca pik yapacağım ya. Direkt tepesine bineceğim.
Abonelik var, reklam yiyoruz. Ne yapalım kardeşim? Yani iki çocuk var, reklam basıyorum. Kusura bakmayın, izleyin lütfen.
Sol.
Nice.
Aferin Burak.
Sezgin. <laughs> Sezgin.
Aferin Bura. Çok iyi.
10'a 11'e geçtik. Ne oldu? Pistol göster. Bunlar ne asıl video yapıyorlar kardeşim ya. Bu video kim yapıyor ya? Ha, rezalet ya. Ha? Beyler bu videolar kim yapıyor? Ya içlik yok yani. Bir şey yok yani. Şimdi taktik yapıyoruz beyler. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakayım.
Can abi
Sakin hazır mı?
Okey, Fanatik A yapıyoruz taktik. Fanatik A. Kol veriyorum. Fanatik A. Fanatik A'da bura ladder room'dan 2 flash atıyor. Özgür ortadan 2 flash atıyor. Ben buradan burayı pikleyeceğim 51 tarafında. Ali de aşağıdan piklemesi lazım. Bakalım nasıl oldu.
Flashlar.
Atacağım, arkana atıyorum flash kanki.
Bekle değil. Hazır. Hazır.
At, atma arkama atma.
Flash 1. Flash 2.
Güzel flash bura. Feylemedin.
Pujer. Alcan antri sikeyim amına koyayım. Herkes kör vuramıyor adam.
1 HP, 1 HP net atlar.
Attım.
B açılıyor galiba lan. Ya B açılıyor ya
Özgür nasıl duydu bunu? Bir açılıyor. Nasıl duyabilir? O turnuvada o kulaklıkla o helikopter kulakla nasıl duydu?
1 HP, 1 HP net atlar.
Attım.
B açılıyor galiba lan. Ya
Oğlum yürüyor adam. Nasıl duyuyor bunu? Acaba? Acaba Özgür'de bir şeyler var mı? Bilemem. Göremiyorum radarına falan. Bilemem.
B açılıyor ya mid açılıyor.
Rampa
Baksana Bura. Bak meydana.
2 rampa, 2 rampa.
B öldü, B öldü, B öldü.
İki rampa.
B açılan öldü. Nice.
Ali herkesi vuruyor Ali ya. Makine vertigo olunca bu çocuğu bir şey oluyor ya.
AP, AP, AP.
At yaşıyor.
Baksana amına koyayım.
Nice. Oğlum aferin lan.
<laughs> Özgür de şaşırıyor. Aferin lan.
O da orada.
Action action.
Beyler beraber gidelim. Sen AP'li ara arkadan gelelim.
Adam side.
Side side.
Önemli round.
Bravo Ali.
Bravo Ali, bravo.
Ali.
Müthişsin oğlum.
İki flash atıyorum ben.
Burada Nico Muva yapıyoruz galiba. Bekle.
Gap smoke yok.
Aa, Vitality yapıyoruz galiba.
At 2.
Attım bir. Attım iki.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Evet, iki bir oyuncu vurduk da Yekinler'in ne işi var burada ya?
Tamam, sakin sakin.
Dupre'yi alsana, Dupre'yi alsana.
Biri A'dan
Pushluyor bak, pushluyor, pushluyor.
E ne yaparım Can?
Dupre'deydi, Dupre'de.
Tamam.
Mid yürüyeceğim.
Tamam, biraz chill'leyelim. Ben A'da pasife çekildim. Belki açılır.
Aynen aynen aynen.
Güzel. Ali güzel kol bak. Ali güzel kol. Ali'ye güzel kol beyler.
Sakin biraz freeze'leyin, nefes alın.
Aynen, aynen.
Ha, tabii bak Ali tamamen kafamdaki şeyi istedi, yaptı söyledi. Freeze burada 3'e 3. Bu şu an hiçbir şey yapacağımız gerek yok. 1.30 iki tane adam öldü. Adamlar 3 kişi. Adamlar hareket edecek mapta. Onlara güzel bir cross tutup off angle bir cross tutup bunları bir 30 saniye cezandırabiliriz. Nefes alıp sadece önümüze bakacağız.
Aynen, freeze diyelim, nefes alalım.
Pozisyonda
Aynen bak çocuk söylüyor.
Alacağız böyle 3'e 3.
Aynen.
Evet.
Bir 20 saniye bekleyin.
Bak söylüyor. Kaptan söylüyor.
Şey diyeceğim, belki B'deki adamı vurmuş olabilirim biraz.
Nice, bravo.
Oydu, oydu, bir tane daha.
İşte bu. Hiçbir şey yapmadan round win.
Bravo.
Oynuyorum ben. Giriyorum.
Oyna, oyna.
Bir zahmet oyna yani. İstiyorsan kal. Kalabilirsin yani burada. İki tane vurdun. Bir zahmet oynayabilirsin.
Oyna, oyna, oyna.
AP oyuncusu A'da olabilir büyük ihtimal beyler.
20 HP Özgür, dikkat et. O ölsün yani. K gelebilir.
Tamam,
Geçiyorum.
Gelebilir.
Arkayı kapalı kuruyorum.
Aynen öyle. Güzel.
Bravo.
İki oğlum bura.
Let's go. Gel, gel.
Bir statlara bakalım.
Let's go. Gel, gel.
Statları göremiyoruz ki. Göremedim. Bilerek hızlı yaptım. 9 kill gördüm kendimden. Direkt geçtim tamam mı? Ama aramızda kalsın amına koyayım.
Flash.
Flash. Flash.
Smoke attı A'da. Rampa yapıyor.
Rampa flash pick.
Megis'te. B gelsene.
İki tane red atabilirim. Burak devam et.
Dumpri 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 dumpri. Megis'te falan.
Bura trade'in maşallah trade'in buraya. Bak sırf bak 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 bu kafa bak. Bu affetmez ya bu. Bu adam affetmez ya. Bak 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 bak. Korkuyorum ya. Bakışında korkuyorum ya. Kapatacağım bilgisayarı şu an ya. Valla korkuttu beni ya. Bakışı baksana.
Bir HP, bir HP kanka.
Flash attım, flash attım.
Bak 1 HP dedik ya. Bak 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 harekete bak 1 HP. Bak bak izle izle.
Dönüyor A'dan biri. A'dan dönen var. A'dan dönen var.
1 HP. 1 HP duydu ya. Delilendi amına koyayım. Delilendi.
Eyvah. B boş, B boş, B boş.
Ben buraya attım. Vuracağım direkt.
Ay, Yiğit.
Bele.
Geliyorum team part yapacağım.
Yakın kalalım.
Şansa bak ya. Valla çok şanslıyız ha bu maçta biraz. Baksana ya adamı arkadan vuruyorum.
Sakin. Base'e.
Tamam.
Soruna bakıyorum Burak.
Burada arkamda.
Bu. Sen smoke at. Smoke at atabiliyorsan bakıyorum. Oraya. Tamam siktir
Smoke
Burak soruna
et.
geçti.
bakıyorum.
Tamam.
Yaklaşıyorum elektrik.
Özgür abi git sen burayı sal bana.
Çıkın.
Ayaklarından vuracak ama.
Flash var mı beyler?
Var atıyorum.
At.
Attım deep flash.
İki tane.
İlk son 2 CT, 2 CT.
Uf, bu kim lan? Çok iyi vuruyor. Anasını sikeyim, bu nasıl bir vuruş? Aga pre-transfer yapmak istiyor adam ya. Çok iyi lan.
Öldü o da. Arkadaydı bu en son.
Arka.
O da orada, o da orada, o da orada, o da orada.
Window gelir o zaman. Attım nade.
En kritik kill. Valla. Valla bu kill almazsam bitiremezdik bu maçı. Ben sana söyleyeyim. Buradan comeback yerdik. Bana inanılmaz kritik. Bak inanılmaz kritik bir killim var burada. <laughs> Kaç adam vurdum? 10.
La plupart des Français passent plus de 3 heures sur les réseaux sociaux. Et si je te montrais comment être en capacité de gagner 2 à 3 000 euros par
Şimdi pistol. Ne pistol yapıyoruz? Ne kol verdim? Oo, burada bir gizli bir kol veriyorum. Burada Sezgin diyor ki buraya. Bura sen City'de kal, cross tut kardeşim. Başka bir şey yapma diyor. Sen cross tut vurursun adamları. Ben seni tanıyorum. Bura diyor ki ben cross tutmam abi diyor. Firebox'ta saklanacağım diyor. Sonra Sezgin diyor ki kardeşim sen beni dinle diyor ya. Bana beni dinle. Cross tut oraya diyor. Tamam mı? Cross tut vuracaksın. Güven beni diyor. Olanı oldu.
A execute.
Sağ smoke.
Olanı oldu.
Right.
Nice lan.
Bakıyorum rampa.
Bak buraya bak. Tık tık.
City alacak beyler.
Bravo.
İki tane vuruyor.
City alacak.
Ramp.
Aynen bak ne dedi? Ben seni senden iyi biliyorum dedim. Evet doğru bak. Ben size gizli şeyler söylüyorum beyler. Başka bir yayında bunu duyamazsınız. Ondan bu sürekli bu yayına gelmeniz lazım. <clears throat> Reklamı da yapayım kendim adıma.
Öldü.
Ay
Nice oğlum.
A.
ay.
Başkaları benzemez yani. Yorumları, maçı yorumları.
Bakıyorum Özgür.
A var.
Tek
Sakin.
Çıkamazlar.
adam.
4'e 1 X biraz. Biraz disiplin beyler.
Yes.
Kal. Bloklayın, ben de bloklayacağım şu an T-Spot.
Ben bakıyorum. Çıkamaz şu an.
Ben de bakıyorum seninle bro.
Adam Tetris'e kadar çıksın, tamam mı?
Çıkamaz. Tamam çıktı ha, okey.
Tamam. Rampada, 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 rampada.
Kalır. Tamam, Tetris'e kadar çıksın
Engin abi rampada.
Bakıyorum yukarıdan.
adam.
Kapattım kendimi.
Uf ne tryhard oynuyoruz ha. Ne tryhard'ız ha.
Benimle kontağımla
Prag'da şu an çoktan pik.
pikli Ali.
Yes.
Hala sizde beyler.
Ben de Apex'e kol atıyorum.
Hala sizde beyler.
Altından gelebilir abi.
Gel çıktı.
Tek attı bana.
Bura düştü.
Geliyor.
3, 2, 1, go.
Nice!
Nice.
Nice.
Sesim geliyor mu?
Bravo.
Geliyor.
Geliyor.
Maçın başlarken sesim gitti kanka o yüzden.
Bravo Burak abi, harikasın.
King Horror. Dede Koç seni VS'de yenmiş.
Falan.
Aa evet beyler, IMAP'ta yendi beni Sezgin. Akşam da ama ya 11. Ben 11'lerde beni beyler herkes yener burada. Vallahi bile herkes yener. He ben 11'de ben GG.
Windows smoke.
Defense position müsün?
Evet.
Ben default'a geçeceğim.
B'ye gelmeyin.
Son altı biri.
Ama beyler bu kol benim, bu kol benim kol. Bak burada poz aldım. Burada hakkımı yedirmem yani. Burada kol poz aldım. Dedim ki bura sen B boostlasın. B direkt pushla. Biz A'da saklanalım. MIBR yani Sezgin MIBR yani tarz MIBR tarz. O ben ve Sezgin anlayabiliriz bunu. Siz biraz yabancı kalırsınız. Çünkü taktik falan. <laughs> Nefes alamadım. <coughs> Neyse. Buraya kol verdim. Direkt buraya açtırttırdım. Dedim B rushlet direkt. Kapat mapı direkt. Bunlar %100 A oynayacaklar şu an. Yok ettik. Eko'yu aldık beyler. Ama burada Ali bayağı iyi oynadı yani. Bu da var.
Rampa 1.
Windows Boost'a bakıyorum.
Ben smoke stick'i açacağım şu an.
Kon var.
Sandviç önüne gelsin adamlara, tamam mı? Ali.
Kon çıkıyor.
Kon çıktı.
Öldü. Ok attım kendime.
Var daha.
Çok iyi zaman kazanma. Çok iyi.
Bak. Vurdun.
Koş
Rampa ölecek.
Ses ses.
koş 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 bırak.
5 öldü. 2
Sezgin. Burada şey koymadılar. Bura 7 kere sucuk demiyor mu burada? Sucuk, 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 sucuk. Bunu koymadılar.
rampa.
Ses.
Ha? Normalde bu sucuk falan değil mi? Burada bura beyler şey diyor arkada. Ölmeyin geliyorum. Sucuk geliyorum. Geliyorum ölmeyin. 10 kere söylüyor. Geliyorum beyler geliyorum ölmeyin. Geliyorum ölmeyin. <laughs> Adam yürüyor mapta bak daha hala burada. <laughs> Olay bitiyor.
Önünde ikisi de.
Saklanıyorum jungle'da.
Stairs biri.
Geliyor bura en sevdiği killer buranın. Arkadan. Ah en sevdiği.
At.
Stairs de hala adam.
Nice!
Stairs last. Bakıyorum.
1 HP.
Sucuk şey demek bizim için beyler. Sucuk şey. Bir yere arkalıyorsun. Sucuk da şey demek. Ben arkalıyorum beyler. Biraz pasif agresif oynamaya çalışın. Pasif agresif yani ölmemeye çalışın ama aynı zamanda da baskı üretin takım yani adamlar. Tabii ki çünkü full sessizlik kalırsan adamlar alacaklar, öne gidecekler. Amaç zaman kazanmak yani ölmemek. Niye sucuk peki? Çünkü sucuğun tadı çok güzel. Yani ben de Kangal öneririm yani marka olarak. Baya lezzetli. Bilmiyorum niye sucuk amına koyayım. Öyle sucuk geldi yani. Sucuk. Basit bir kelime sucuk.
Al AK.
Hızlı bir kelime. Basit.
Al
Ne oynadık var ya, bravo!
Ne oynadık be, bravo. Çocuğa bak, bekle bir daha sonra.
Al AK. Al
Ne oynadık var ya.
Ali çok Ali çok şey ya. Nasıl diyeyim? Benim yayın gitti mi? Yayın gitti lan. Alo? Yayın gitti mi? Yayın gitti ya. Ya da bekle, benim ikinci ekran gitti galiba. Bekleyin beyler. Ha, buradayım. Ha, pardon. Burada Ali şey diye biraz nasıl diyoruz? Ali şey demedi. Ne oynadım be demesi lazımdı. Çünkü bayağı iyi oynadı Ali. Ne oynadık be. Adam bak, delikanlı adam. Delikanlı. Ne oynadık diyor. Ne oynadım değil. Mesaj geldi. Sonra bakarım.
Bravo!
7-4. Fena değil. Kritik bir round. Para yok. Karşıdaki takımda para yok. 9-4 olabilir bu round alırsak.
Çıkmadı. Under'a bakıyorum biraz.
Dönüyorum ben şorta.
Double AWP yapmışız. Ben B'de tekim. AWP almışım.
Orta çıktı galiba. Flash attım.
Under öldü.
Flash attım.
At.
Boom.
Kaçtım.
Neydi atacağım bir tane boksa?
Rampa görmedim lan. Rampa görmedim.
Fire'da saklanıyorum ben Can. Rampayı ben attım flash.
Görmedim.
AEB'e bakıyorum
Bak.
Oğlum adamın hissettiği var ya duygu şu an. Ben bunun empati kuruyorum. Bu Yekindar yerinde olsam buraya sızdım. Adamları duyuyorum. Konektör kaşıyor. Gelip A oyuncu, A önkör beni buradan vuruyor. Bura niye konektör bakıyor? Bura neden konektör bakıyor? Sonra ben burayı dedim ki burada. Bura sen niye konektör bakıyorsun kardeşim? Diyor ki hissettim kardeşim. Ya ne hissetmesi ya? Nasıl biliyorsun konektör adam ya? Nasıl bilebilirsin konektörde adam ya? İlginç adam. Çok değişik bir adam. Değişik.
biraz.
Sana smoke verdim.
Rampa
Bu tüt kim neydi ya?
çıkmış olabilir şu an.
A ev görmüyorum. A evi blokluyorum.
Tetris flash var mı?
Var. Atıyorum.
At.
Short geçemez.
Attım. Bom. Körüm.
Körüm.
Aga niye flash istiyorsun? Piklemiyor ki.
Atıyorum.
<laughs> Oğlum
At.
Short
bir insan flash isterse öne girer biraz. Şu an öne gitmesi lazım. Bura flash'tan piklemesi lazım. Bu flash sadece galiba ölmeyeyim kanka flash atın kanka.
geçemez.
Attım.
<laughs> Git pik yok onda şu an pik yapmak istemiyor.
Bom.
Zaten doğrusunu yapıyor. Pik yapmaması lazım. Pik yapmaması lazım.
Körüm.
Körüm.
Şey yapsana
Evet, profesyonel. 5'e 3'te pik yapmıyor. Profesyonel doğru. Sezgin. <laughs> Çok doğru.
kendinizi bir yok etsenize kankalar.
Sandviç boş. Tetris boş.
B
Tetris boş. Nereden boş burası?
Jer.
Adam Tetris.
Şey yapsana kendinizi bir yok etsenize kankalar.
<laughs> Bu.
Sandviç boş. Tetris boş.
Jer
B benim abi Berat.
Rampa içine mola attım.
short'um bende.
Tamam güzel.
Tamam, salacağım şimdi window'u.
Tetris flash var mı?
Ben de yok.
Sana yaklaşıyorum.
CT'den atarım. Bekle 5 saniye. Bekle 5 saniye bura.
Ropes flash at. Ropes flash var ya.
Tamam.
Ha, Robs ne biliyor musunuz? Bu kutunun sağısında patlıyor. Bunun sağında, buranın arkasında.
Sağıma.
Atacağım atacağım. Yes yes yes.
Bak.
Yes.
I have smoke.
Artı bak tam buraya bak. Bu Eke'nin buraya patlıyor, çarpıyor, sağa gidiyor Tetris'in.
Geçti. At.
Attım.
Aynen bu bak. Şimdi bunlar pikliyor sağ.
Short'tayım ya. Window boost bende short.
Ay maşallah.
Sandviç. C4A.
Bir, diğeri B oyuncusu.
Çok iyi info. Bura çok iyi. Bura kazanmak istiyor. Bak böyle Bura konuşursa sandviç, a bomba. Böyle konuşursa win. Normalde böyle değil. <clears throat> Infoları yani. Bu kadar seri değil yani.
Öbürü konu olması lazım. Konda görmedim.
Geliyorum sana doğru.
A ev, A ev, A ev.
A sandviç.
Bakıyorum A eve, bakıyorum A eve. Çıkamaz A evden.
Bench.
Firebox, Firebox, Firebox.
A ve
Pick
Bench, open field.
Firebox.
yapıyorum ona.
A piklemiyor hala. Çıkmadı. Adam tek.
Ali
Fire.
Oo, satıyorduk lan burada.
Fire üstünde, fire üstünde.
Evde mi hala?
Hala evde.
Bilmiyoruz.
Kuruyor sana kur.
Kuruyor biri.
Kuruyor.
Nice.
Öbür ayak.
Nice! Bravo!
Nice flash.
You welcome sir.
<laughs> Nice
City'ye
Görmüyorum ha.
flash. You're
geçmiş şu an ben.
Chicken top con smoke geldi.
welcome sir.
Flash geldi ha.
İki tane flash'ım var
Chicken niye chicken diyor ya? Acıktı mı chicken? Niye tavuk diyor?
City'den aldım.
Çıktılar şu an.
Bir tane arkana attım. Bir
Dön buraya dön dön göz.
Hayır.
tane attım bur arkana.
Döndüm.
<laughs> Damar cici.
Bir tane daha fire.
Ay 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 ay.
Dört smoke açıyorum bura arkana.
Hayır.
Sen
Hayır.
Deneyeceğim Jer direkt.
unexpected'sin.
Balkon balkon.
C4 öldü. Balkon var.
İki mi?
Yer değiştiriyorum.
Yekindar.
Yer değiştiriyorum. Bilmiyorum.
Legendar ölmüş.
Yekindar'ı vurdu.
Geri geliyorum.
10 saniye. Vurmak zorunda.
Kuruyor.
Fire'a kuruyor. Fire'a kuruyor Jer.
Ya benim vuruşumda reklam geliyor ya. Ayıp ya. Ayıp ayıp. Vallahi ayıp.
Ses ses ses.
Özgür
Burada kötü oynadım, kaçabilirdim ha beyler.
vuracak.
Görmüyorum.
Konektör.
Ne de AWP Özkop denemem lazımdı burada. Ben low HP sandım da AWP denemem lazımdı.
Jönger.
Solda.
Jönger içinde içinde içinde. Gitti gitti çözebilirsin belki.
4 mermi.
4 mermi.
Ha, konektör gelecek bence.
Püf, nasıl zekiyim ya konektörü.
Jump yapacak.
Abonelik Türkiye 5 5 fan. Teşekkür ederim canım benim. Para nereden buluyorsun? Twitter mı? Kesene bereket canım benim.
Gözükmeden çözülüyor ya.
Burada Özgür iyi kroç alıyor ya, önemli.
Nice!
Let's go!
Oh fucking time man!
Makine makine!
Eki al eki al eki al oğlum. Para var eki al.
Çıkar orta box'u yaktım.
Söndürüyorum seni oğlum.
Bir tane daha flash'ım var.
Yakın.
Attım flash.
Aa, vuramadım. Yakın yakın. Nice.
Short bende.
Ben fire'da saklanıyorum.
Ortaya flash lazım.
Yok.
Açacağım.
Jet.
Damar cici can ölecek şimdi bak. <laughs> Fire'de saklanıyor ya Bura.
Orta yok yok yok.
A çıkarcan.
Attım.
A çıkarcan.
Bu.
A evde yok. A öldü.
Nice. C4 düştü.
Aslında söylüyor Bura. A çıkar can diyor bak bak.
Kon girer.
Default.
Adam defol
Default.
<laughs> Adam default oğlum.
oğlum.
<laughs> Bura şu an iki tane vurması lazım beyler. Bura iki tane vurması lazım.
Orta olabilir mi?
Tetris.
Tetris.
Nice bait Bura. Aferin lan. Nice bait.
Belli değil.
Unknown.
Mid oyuncusu, mid oyuncusu, mid oyuncusu.
Nice bait.
Kon gelecek, başka bir yere gelemez.
Konu bakıyorum, konu bakıyorum. Burak konu bakıyorum.
Tamam.
Tamam, Buğra güzel pozisyon
Aynen abi ya. Adamlar bilmiyor ki. Yani bizde şöyle bir durum var biz. Yani bunların yerinde olsaydık. Şimdi biz Xantares'i vuruyoruz ya konektör. Burak Calyx hala yaşıyor. Direkt şey deriz. Calyx A oyuncu, Calyx A oyuncu. Dikkat dikkat bir yerde. Direkt bağırırız. Bunlar ama can vuruyor. Bura yaşıyor. Adamlar yani Bura A tuttuğuna falan galiba bilmiyorlar. Anlamadım yani. Burada bir fikrim mi var bakayım?
aldı.
Anasını sikeyim böyle ben bu vuruş yapmasam 11-4 değil ha. Valla skor farklı olurdu ya. İnanılmaz vuruş yani. Valla ben inanılmaz vuruşlar yapıyorum. Ben çok ince vuruşlar yapıyorum. Çok önemli. Şunu vurmazsam <laughs> galiba 12-3'ten yok kaç olurdu? 10'a 5 pistol verirdik. Ben buradan söylüyorum. 10'a 8 comeback yerdik yani. <clears throat> Çok önemli bir
Bu!
Bu kadar aç köpek tuzağı görmedim ben ya.
Let's go! Harikasın, harika.
Adam çabasını çıkarmıyor.
Yeter.
Win, short
Bu 12-6 niye pistolümüzü göstermiyor ya? Çok güzel bir pistol core vermiştim ya.
kolunu görüyorum. Short, short, short.
Nerede?
Görmüyor.
Hay Allah. Kaçtı, geri kaçtı.
Short öldü.
Nice.
Oo, nice vuruş lan Özgür. Elinize sağlık kaptan. Teşekkür ederim canım. Hoş geldin. Saat kaç Türkiye'de? Saat Türkiye'de 11.45. Beyler fast yayına bunları izleyeceğiz. Sonra kapatacağım ama artık yayın yapacağım. Gerçekten çok ciddi bir şekilde. Ondan oyun da oynayacağım artık. Kasacağım.
Bir short daha var, bir short daha var, bir short daha var.
Evet, short vurdum. Sakin, sakin. Short vurdum böyle.
Oynayacağım Ali.
B split yapalım, okey.
Tamam.
Sakin.
Biz...
Geri dön, B kontak bulacağım sen.
Nice.
Nice oğlum.
Nice. Re-smoke atıyorum Window'a.
Biri CT'de. Biri CT'de oynuyorum ben.
Sakin.
Dene.
Aslında oynamaması lazım da. Aslında oynamaması lazım. Ben onu durdurmam lazım.
Biz A, 2 A'yı biz hala.
Bekle.
Tamam tamam, geliyorum ben de A'ya. Tamam, A split yapalım ben.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum yanınıza.
Bekle gel.
Can tek kaldı.
Jungle.
Jungle.
Bedava ölüm.
Nerede?
Yekindar.
Tamam ses.
Yekindar jungle.
Rainwaker'ı görmedim CT'de.
Bak gördün aynı şu an az önce Sezgin'in söylediği şey. Biz Rainwaker A oynadığının farkındayız. Biliyoruz Rainwaker A oynuyor. Ondan onu diyoruz.
Rampa içi yakın olabilir. Ben yavaş yavaş alacağım orayı.
Gel ikimiz gidelim, ikimiz gidelim.
Gel abi gidelim.
Kona smoke attı adam şu an.
Burada Can late oynaması lazım. Biz rampa kontakt alıp A split yapmamız lazım.
Rampa içi dikkat edin.
Evet
Bakacağım bakacağım.
Silah almaya geliyor mu diye bakıyorum da.
söyledim ben zaten. Sıkıntı yok. Bakıyorum Jer sağa.
Gel benim trade'ime space.
Yes.
Silah almaya gelmedi.
Biz oynayacağım şu an. Kontakt. Hazır mı?
Evet.
Shadow, Shadow.
Ferrari pick.
Öldü.
Öldü. Jungle
Rainmaker.
Ben bunu vurmazsam galiba comeback yiyoruz ya. Sezgin. Bu Yekindar şu an beni vursa Özgür'e de vuracak. Ali'yi de vuracak. Buradan comeback yeriz ya düşünüyorum. Burada 12-7 falan olurdu.
yaktım.
Rainmaker.
Ninja dikkat.
Yok sana yok.
Nereye kurabilirim?
City flash attım. City kur.
Perfecto'ya kuruyorum.
City kur.
Öldü öldü.
Attım.
<laughs> Bura canı tam. <laughs> Gülüyorum çünkü. Bilmiyorsunuz. <laughs> Şu an kafamda.
Gör.
Öldü öldü.
Devam et, devam et, devam
Öldü öldü. Can öldü.
İçini yaktım.
Bakıyorum kitchen'a.
Bir window bir tane.
Yapacağım direkt.
Buranın kafasını geliyor önüme yani, anlatabildim mi? Bura böyle <laughs> Firebox'tan saklanıp Can ölüyor, sonra o çıkıyor yani şimdi bunu vuruyor ya. <laughs> Sonra gelecek round ben de Can'a ateş edeceğim.
Nice.
Bravo Oğuzhan.
Vurdum short.
Adam ne şanssızlık lan. Can çok şanssızlık amına koyayım. <laughs> Prag'da da sürekli öyle şeyler onu oluyor biliyor musun?
İste flash'ı.
Bekle. At kanka.
Flash 1.
Ağladım lan gülmekten.
Flash 2.
Fire fire.
Baksana ben bunu analiz yaptım. Adam sürekli Fire'de oynuyor çünkü ortayı flash atıyor. Ben biliyorum bunu. Ondan araç gol verdim de. Bak ben direkt oraya asacağım.
Yaktım. Öldü.
Burada.
<laughs> Bak şimdi kör kör ateş edeceğim.
Ben normale attım.
Default kurdu.
Jungle.
Beni vuruyor kanka.
<laughs> Ne bileyim körüm amına koyayım kör.
Pardon. Ben de kibar. Çok kibarım amına koyayım. Körüm ki bilmiyorum ki amına koyayım. Ben dümdüz ateş ediyorum yani.
Açtım oraya.
Ticket'a bakıyorum. Ticket bekle, çıkamaz.
Part yapacağım. Şey Part yapıyorum.
CT kuralım beyler. Flash atıyorum.
Part yapıyorum.
Tur yapıyorum, tur yapıyorum.
Part
<laughs> Burada dur yapın 5 kere diyor.
yaptım.
CT kuralım flash yandı.
Ben yandım ben.
Sana flash, kör olma, kör olma. Boom.
Tur yaptım be.
<laughs> Burada dünya savaşı veriyoruz. O diyor ki dur yapıyorum ölme diyor amına koyayım.
Helal.
Nice.
O jungle smoke var.
Attım bir daha smoke jungle'a.
CT görmüyorum.
Bir kon bir jungle.
Jungle öldü.
CT geldi, CT, CT 50 HP, 50 HP CT.
Flash attım CT, flash attım.
Öldü.
Ah, ya. Ah. Ne oldu bana ya? Neden bu kadar güldüm lan? Anlamadım ben de.